Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün iki tane yeni site paylaşacağım. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz iki yüz elli T L spor ya da iki yüz elli T L slot deneme bonusu veriyor. Eğer slot oyunları için olan deneme bonusunu, yani free spinleri alırsanız bu free spinler Gate of Olympus ve Sweet Bonanza'da geçerli. Bu bonusun beş katı kadar çevrim şartı var dostlarım. Eğer spor bonusu alırsanız da spor deneme bonusunu yalnızca her müsabakanın en az bir seksen oran ve üzeri olacak şekilde kuponlarda kullanılması gerekiyormuş. Yine spor bonusunun da beş katı kadar çevrim şartı var. Ayrıca futbol, basketbol, voleybol ve tenis maçlarında geçerli. Üye olurken numaranıza bir S M S geliyor dostlarım. O şekilde üyeliğinizi tamamlıyorsunuz. Ancak bazen S M S'ler geç gelebiliyor. Eğer gelmezse iki üç dakika sonra tekrar denemenizi öneririm. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden kendiniz alıyorsunuz dostlarım. Birinci sitenin adı Ice Bahis. Güncel giriş adresi de otuz. Bir sonraki adresi de otuz bir olacakmış. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yedi yüz yetmiş yedi free spin deneme bonusu veriyor. Bu free spinleri Sweet Bonanza oyununda geçerli olacak şekilde veriyorlar. Sitede sadece slot oyunlarında geçerli olacak şekilde deneme bonusu var. Farklı alanlar için bir bonus yok dostlarım. Deneme bonusu ile iki bin beş yüz T L bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da yatırım şartsız olarak iki yüz elli T L çekebiliyorsunuz. Site deneme bonusunu bonus talep menüsünden veriyor. Ancak bu menü bugün dört beş sefer bozuldu dostlarım. O sırada da canlı yardımdan vermeye devam ettiler. Genel itibariyle bonus talep menüsü çalışıyor. Ancak dediğim gibi olur da bozulursa canlı yardımdan da isteyebilirsiniz. Sitenin adı Bahismor. Güncel giriş adresi de yüz on. Dostlarım, videolarımı her gün izleyip beni paylaşmış olduğum sitelerden deneme bonusu alıyorsanız lütfen beğeni atarak kanala destek olun. Ben cebinizden para çıkmadan bahis oynama keyfi yaşayın diye her gün video yapıyorum. Bu emeğimin karşılığı için de sadece beğeni istiyorum. Beğeni atan herkese en içten şekilde teşekkür ederim. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.